Alpler, al bayrak öp, nöbet devral.
Üste gök çökmedikçe, altta yer delinmedikçe, canımdan aziz bildiğim bu albayrak sendedir kardeşim.
Üste gök çökmedikçe, altta yer delinmedikçe, canımdan aziz bildiğim bu albayrak sendedir kardeşim.
Anamdan, atamdan, yardan ve evlattan kıymetli bildiğim albayrak. Satır, gök girsin kızıl çıksın ki canım pahasına bendedir kardeş.
Anamdan, atamdan, yardan ve evlattan kıymetli bildiğim albayrak. Satır, gök girsin, kızıl çıksın ki canım pahasına bendedir kardeşim.
Şöyle çek.
Nöbetiniz kutlu ve şerefli ola.
Şurada.
Amin.
Excuse me, excuse me, excuse me. Şöyle açalım mı sağlı sollu? Açalım sağlı.
Alpler.
Lady, come here, come here lady, lady.
Saat kuşan. Yola devam.